Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamdan sonra Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Bizleri her türlü batıldan, dalaletten, sapıklıktan, küfürden, şirkten, nifaktan, tuğyandan, tağuttan, isyandan muhafaza eylesin. İtaat eden, ibadet eden, razı olacağı hayatı yaşamaya gayret eden, ihlas ve takva sahibi kullarından eylesin. Son nefesimizde cümlemize imdad eyleyip iman ve şehadet üzere teslim-i ruh etmeyi nasip eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, En'âm Sûresi 93. ayet ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifade etmeye muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve men azlemu, daha zalimi kimdir? Yani bundan daha büyük zalim yok. En büyük zalim Allah katında şu kimselerdir ki mimmen iftara alallahi kediba. Allah'a Celle Celaluhu yalan iftirada bulunur. Allah'a yalan iftira atandan daha zalimi var mı? Ev yahut da kale, şunu diyenden daha zalim. Uhiye ileyye, bana vahyedildi. Ve lem yuha ileyhi şey'un. Halbuki kendisine hiç vahyedilmiş değil. Kendisine vahiy gelmediği halde bana vahiy geliyor diyenden daha zalimi var mı? Ya da وَمَنْ kâle, şunu söyleyen, seunzilu misle mâ enzelallah, Allah'ın indirdiğinin benzerini, mislini ben de indiririm. Bunları söyleyenden, yani bu üç şey, Allah'a yalan iftira atan, bana vahiy geliyor diye yalan konuşan, Allah'ın indirdiğinin benzerini ben de indiririm diyenden daha zalimi var mı? وَلَوْ تَرَى, Habibim, ah bir görecek olsan, اِذِ الظَّالِمُونَ, o zalimleri ki fi gamaratil mevt, ölümün şiddeti anında, Yani ölümle boğuşurlarken sen onları bir görsen, vel melâiketu, melekler basitu eydihim, ellerini onlara uzatmış. Melekler ölüm anında, o ölümün şiddetli anında ellerini o zalimlere uzattığı anı sen bir görseydin Habibim, dayanamazdın. Ehricu enfuseküm. Melekler onlara o anda şöyle derlerdi. Hadi canınızı kurtarıverin ya da hadi çık bakalım diye nefislerine, ruhlarına söyledikleri an. El yevme tuczevne azabel huni bima kuntum tekulune alallahi gayrel hak. Allah hakkında hak olmayan şeyi söylemeniz sebebiyle öyle alçak bir azaba düçar olduğunuz, azabı tadacağınız bir vaziyette, azab ile cezalandırılacağınız bir gündür bugün diye melekler onlara söyler. Ve kuntum an ayati testekbirun, ve siz Allah'ın ayetlerine karşı kibrediyordunuz. Allah'ın ayetlerini kibrinizden dolayı kabul edemiyordunuz. Allah'a secde etmek zor geliyordu size vesaire. Sadakallahu azim. Evet, önemli bir ayeti kerime. Cenab-ı Hak burada zikrettiği kullarından bizleri uzak eylesin, beri eylesin, öyle olmaktan muhafaza eylesin duasıyla başlayalım. وَمَنْ أَظْلَمُ, daha zalimi var mı Allah diyor. Bunu Kur'an'da birkaç yerde daha böyle görebiliriz. Allah'a Celle Celaluhu en zalim kullar kimlerdir diye sual edilse, tabiri caizse Mevla en zalim kullarını وَمَنْ أَظْلَمُ diye başlayan ifadeyle beyan ediyor. Yani Allah katında bunlardan daha zalimi, daha kötüsü yok. Kimdir onlar? Hatırlayın, bu ayete girmeden hem de güncel bir mesele olması hasebiyle Bakara suresinde Rabbimiz benzer ifadeyle ne demişti? وَمَنْ أَظْلَمُ, daha zalimi kimdir? Yani yok, bundan daha büyük zalim olmaz diyor Allah. En büyük zalim. Kimdir onlar? مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ. Allah'ın mescitlerine mani olanlar, mescide camiye karşı çıkanlar, mescitten camiden rahatsız olanlar, yetmiyor. Bir de mescitleri kapatanlar, camileri kapatanlar ve yuzkeru fîhâ ismuhu, Allah'ın isminin camide, mescitte anılmasını engelleyenler, camide ibadet yapılmasına karşı çıkanlar, ezandan rahatsız olanlar, ezanı susturanlar, camileri ahıra çeviren, camileri kapatan, kapısına kilit vuran. Bundan daha zalim kimdir Allah diyor? Allah katında bundan daha büyük zalim yok. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, Allah katında bundan daha zalimi yok dediklerine Müslümanlar da bir o kadar itibar ediyorlar, değer veriyorlar, seviyorlar. Allah akıl fikir versin.
Yani sevdiğini Allah için sevebilecek, buğz ettiğine de Allah için, Allah'ın sevdiğini sevmek, Mevla'nın sevmediğini sevmek. Yani bu nasıl bir iman, bu nasıl bir feraset, basiret, aymazlığıdır ki Allah'ın sevmediği, razı olmadığı bir şeyden bir Müslüman nasıl razı olabilir ya? Yeri geldi, bir daha hatırlayalım. İmam Ebu Yusuf rahimehullah, İmam-ı Azam'ın talebesidir değil mi? Hanefi fıkhının omurgasını oluşturan dört imamdan biridir. İmam Ebu Yusuf zamanın padişahı, sultanı diyelim, Harun Reşid'in sarayındadır. Sarayda saray erkanıyla beraber sofrada yemek yerler. Yemekte ne konuşulur? Yemekten konuşulur. Ya şu güzeldi, bunu seviyorum, onu sevmiyorum. İmam Ebu Yusuf bir ara dedi ki, Allah Resulü Aleyhisselam da muhtemeldir ki sofrada kabak yemeği var herhalde. Peygamber Aleyhisselam da dedi kabağı çok severdi. Bu söz üzerine orada devlet erkanından, işte bugünün belki bakanlarından biri demesin mi? Ben kabağı hiç sevmiyorum. İmam Ebu Yusuf hemen dedi ki Harun Reşid'e, padişaha, tevbe etmezse dedi, tevbeye davet et. Hala ısrar ederse bu sözünde kellesini vur dedi. Fetva veriyor İmam-ı Azam'ın talebesi. Hanefi fıkhının omurgası. Kabağı sevmiyorum diyen adamın kellesini vur dedi. Şimdi soruyorum, kabağı sevmek iman şartı mıdır? Bir adam ben kabak sevmiyorum dese bu adam gavur olur mu? Öldürülmesi gerekir mi? Peki İmam Ebu Yusuf bunu bilmeyecek kadar cahil mi? Hanefi fıkhının omurgasını oluşturan adamdan bahsediyor İmam Ebu Yusuf. Vur kellesini dedi bunu. Niye? Ben az önce dedim ki Allah Resulü kabağı çok sever. Bu sözün üzerine peygamber bir şeyi sevdiğini duyan bir mümin, ben peygamberin sevdiğini sevmiyorum diyebilir mi? Normalde kabak sevmiyorum der normal zamanda. Ama peygamber kabağı severdi. Bu cümleyi duyduktan sonra bir Müslüman ben peygamberin sevdiğini sevmiyorum derse bu imansızlıktır. Allah muhafaza. Nereden geldik buraya? Allah diyor ki ya Allah'ın camilerine karşı, ezana karşı, camide namaza karşı bundan daha zalimi yok. Bir Müslüman bu zalimi sevebilir mi? Allah'ın zalim dediğine bir Müslüman zerre kadar meyli muhabbeti olabilir mi? Varsa bunun imanında problem var demektir. Allah akıl, fikir, şuur, izan ikram eylesin, nasip eylesin diyelim. Şimdi ne diyor Mevla? Bundan daha zalimi yok. Kimdir onlar? Allah'a iftira atanlar. Kimdir onlar? Yukarıki ayetleri hatırlayın, ne demişlerdi? Allah hiçbir beşere, hiçbir kitap göndermedi diye hani Efendimizin huzurunda mahcubiyetinden sözüm ona Onun peygamberliğini ve ona inen kitabı inkar sadedinde Tevrat'ı da reddeden, Musa'yı da inkar eden Yahudi alimini hatırlayın. Allah'a iftira atmıştı değil mi? Allah hiç peygamber göndermedi, Allah hiç kitap indirmedi diye Allah'a iftira atanlar bir. Ama burada bir parantez açalım. Sadece Allah'a iftira atan bu mudur? Kastedilen ayetin nüzül sebebi hususi olabilir. Ama bu ayetin manası umumidir. Kıyamete kadar Allah'a iftira atanlar bu ayetin muhatabıdır. Başka nasıl Allah'a iftira atılır? Allah'ın zatına, sıfatlarına, fiillerine, Allah'a yakışmayan bir şeyi Allah'a isnat etmekle Allah'a iftira atanlar. Mesela Allah Celle Celaluhu hakkında Allah göktedir demek Allah'ın şanına yakışır mı? Bu Allah'a iftira mıdır? Allah zamandan mekandan münezzeh midir? Her kim Allah göklerdedir, yukarıda Allah var. Amiyane halk arasında en çok kullanılan ifadelerden değil mi? Kendini teyit etmek. Sözüm ona Allah'ı kendine şahit tutacak ne diyor? Bak yukarıda Allah var. Allah bizi görüyor. Haşa thumma. Allah yukarıda mıdır? Allah yukarıdadır demek, Allah göklerdedir demek Allah'a iftiradır. Bunun gibi Allah'a kim iftira ederse, zatına, sıfatlarına, fiillerine yakışmayan bir şeyi kim Allah'a isnat ederse, nitekim az sonra geleceğiz. Ne diyor adam? Bana da vahyediliyor diyor. Yani ben de peygamberim demeye getiriyor. Peygamberlik iddiasında bulunan, halbuki kendine vahiy gelmemiş. Kendisine vahiy gelmediği halde ben de vahye muhatap oluyorum diye yalan konuşan sahtekar, bundan da daha zalim yok Allah diyor. Demek sahtekar peygamberlik iddiasında bulunan yalancı peygamber gözünü kapatıp da ben Allah ile konuşuyorum, Allah ile görüşüyorum, ben vahye muhatap oluyorum diye milleti kandıran, dolandıran sahtekarlar o gün de var, bugün de var. Bir tanesi geçenlerde geberdi değil mi? Bilmem ne İskender idi. Mir İskender oğlu mu? Efendim neyse ismi lazım değil. Ama onun cenazesinde binlerce insan cenaze namazı kıldılar değil mi? Sahtekar peygamberlik iddiasında olan bir adam, onun peygamberliğine iman eden bir sürü insan. Ha diyeceksiniz ki hocam dünyada 700 milyon öküze tapan insanın olduğu bir yerde böyle bir öküzü de peygamber kabul eden geri zekalılar olsun. Olsun, bir şey demiyorum. Ama Allah diyor ki bu sahtekar peygamberlik iddiasında olanlar, bunlardan daha zalimi yok.
Bu ayetin nüzulüyle alakalı denilir ki, sahte peygamberlik iddiasında bulunan Allah Resulü Aleyhisselam'ın döneminde Müseylemetül Kezzab, bir de Esved bin Ansi adında. Esved, Efendimiz Aleyhisselam hayattayken peygamberliğini iddia eden bir sahtekar. Müseylemetül Kezzab Allah Resulüne vaktiyle iman etmiş. Peygamberi kabul etmiş, Efendimiz'i reddetmiyor. Onun peygamberliğini kabul etmekle beraber o büyük işlerin adamı, o büyük işlerin peygamberi, ben de böyle ufak işlerin peygamberiyim diye kendine de peygamberlik payesi çıkartan bir adam. Müseylemetül Kezzab. Yalancı sahtekar peygamberler. Esved İbni Ansi, Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından bir gün önce ya da birkaç gün önce farklı rivayetler var. Allah Resulü Aleyhisselam'ın talimatıyla Yemen'de çıkmış, peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan, etrafında binlerce insan kendine, bak hakiki peygambere kimse inanmıyor, kabul etmiyor ama böyle sahtekarların arkasında bir sürü adam var. Maalesef. Yemen'de o kadar çoğalıyorlar ki diyor, Yemen'e Allah Resulü'nün gönderdiği valiler, görevli peygamber tarafından atanan memurlar orada barınamıyorlar, oradan kaçmak zorunda kalıyorlar. Ama Allah Resulü'nün talimatıyla Firuze adında bir mümin çaktırmadan bir gece yarısında evine baskın yapıyor ve evinde kendisini gebertiyor. Efendimiz de diyor vefatından bir gün önce bu olay gerçekleşiyor. Allah Resulüne melekler bunu haber veriyor. Efendimiz Firuze'ye dua ediyor. Yani bir sahte peygamber böylece Allah Resulü Aleyhisselam hayattayken efendim hak ettiği cezaya muhatap oluyor. Müseylemetül Kezzab Efendimizin vefatından sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın devri hilafetinde Halid bin Velid'in efendim komutan olduğu seferde Yemame Savaşı'nda öldürülecek. Onu öldüren de kim olacak? Hazreti Vahşi olacak değil mi? Vahşi radıyallahu anh. Hani Efendimizin huzuruna gelip kendini saklayıp Ya Resulallah ben iman etmek istiyorum. Sana teslim olmak, biat etmek istiyorum. Seni ve senin getirdiklerini kabul etmek istiyorum. Bana da yanında yer var mı diye sorduğunda Efendimiz bu kapı herkese açıktır diyecek oldu. Ama diyecek örtüyü açıp ben Vahşi amcan Hamza'yı şehit edenim diyecek. Yani amcanı şehit eden bir adama da yanında yer var mı? Beni de kabul eder misin diyecek oldu. Efendimizin yanındaki sahabeler diyor elleri kılıçlarında peygambere bakıyorlar. Bırak şunun kellesini vuralım ya Resulallah. Allah Resulü Aleyhisselam'ın denilir ki bir an gözleri doldu. Hiçbir şey söylemeden belki öyle kala kaldı.
Cebrail aleyhisselam geldi diyor. Efendimiz'e dedi ki Rabbin selam ediyor ve Allah buyuruyor ki söyle peygamberime, ben Allah azimuşşan, kullarımdan beni inkar eden, bana küfreden, küfürde inat eden, kullarımı bana karşı kışkırtan, kullarımın bana iman etmesini engelleyen, yani gavurlukta zirve olan biri sonunda dönse, iman etse, kelime-i şehadet getirse, ben ki Allah olarak onu affediyorum. Bir kelime-i şehadetle onun geçmişini bağışlıyorum. Halbuki dünün gavuru, kafiri, yapmadığı şey yok. Allah'a karşı onca inkarına, küfrüne rağmen ben Allah olarak onu affediyorum da Resulüm sana ne oldu ki amcanı şehit ettiği halde Vahşi'yi affedemiyorsun? Nasıl bir söz? Allah Celle Celaluhu bir gavur 70 sene kaşarlanmış gavur olarak yaşasa, kırmadığı çanak kalmasa, Allah'a karşı söylemedik küfür bırakmasa, sonunda kelime-i şehadet getirse Allah onu kabul ediyor mu? Amenna. Peki Allah'ın bir kelime-i şehadetle kabul ettiğini İmam-ı Azam Rahimahullah için de aynı şeyi söylerler. İmam-ı Azam'a dediler ki işte dışarıda falancalar senin hakkında şöyle diyorlar, şöyle konuşuyorlar. Sen bunlar hakkında ne dersin? İmam-ı Azam olmak kolay değil. Niye? Çünkü bize söyleseler, cemaatten falanca senin hakkında şöyle diyor hoca deseler ben hemen ellerimi açarım, beddua ederim. Siz benden farklı değilsiniz. Ama İmam-ı Azam bak ne diyor? Benim için olmadık şeyleri de söylese bir adam, değil mi ki Müslüman? Onun şehadetinin, imanının hatırına Allah onu affediyor mu? Amenna. Allah'ın affettiğini ben niye affetmeyeyim diyor ya. Allah'ın affettiği bir adamın arkasından aleyhinden mi konuşayım ben diyor. İmam-ı Azam böyle bakıyor ama biz bir Müslüman kardeşimiz velev ki bize yanlış yapsa kıyamet sabahına kadar affedemiyoruz. Allah affediyor. Allah'ın affettiğini sen niye affedemiyorsun? Bak Allah diyor ki kulum affet, affedilesin. Affetmezsen sen de affedilmezsin. Allah bize de böyle bir merhamet nasip eylesin diyelim. Efendimiz Vahşi'ye diyecek, tamam diyecek. Seni de affettim, seni de kabul ettim ama seni görürsem amcamı hatırlarım. Kolay bir ölüm değil, normal bir ölüm değil. 70 parçaya bölünen, lime lime doğranan amca Hamza radıyallahu anh, Efendimiz'i hayatta en çok üzen hadise. Yani gördüğümde seni bana amcamı hatırlatacağın için gözümden uzak dur diyecek. Hazreti Vahşi radıyallahu anh da diyor, en çok sevdiği halde Efendimiz hayatta en çok sevilecek bir mümin için en kıymetli varlık. Ama Allah Resulü Aleyhisselam Darul Beka'ya irtihal edene kadar diyor, köşe bucak peygamber beni görmesin diye hep saklandım, hep kaçtım ondan.
Ömrümün peygamberin diyor vefatına kadar Allah Resulüne görünmenin mahcubiyeti ile diyor yaşadım. Ama ta ki Allah bana öyle bir fırsat verdi ki Müseylemetül Kezzab, sahtekar, yalancı peygambere Yemame'de zırh giymiş, zırhın üzerine zırh giymiş. Ben peygamberim ya diyor yanındaki ona inanan gerizekalılara. Dolayısıyla bunların oku, mızrağı, kılıcı bana işleme diyor. Ben peygamberim ya. Muhammed'e bir şey yapabildiler mi? Bak inkar etmiyor Efendimiz'i. Onun peygamberliğini kabul ediyor. Ben de peygamberim diyor. Dolayısıyla bunlar beni öldüremezler diyor. Ama Vahşi Hazreti Hamza'ya diyor fırlattığı mızrağın aynı. Aynı mızrakla Hamza'yı şehit ettiği mızrakla diyor Müseylemetül Kezzab'a mızrağı öyle saplıyor ki önden giriyor, arkadan çıkıyor. Onu geberttikten sonra tekbir getiriyor Vahşi. Yanındakiler Vahşi'nin sevincine bakıyorlar ama Vahşi o ara diyor ağzından bir şey kaçıyor. Vallahi gördüm, vallahi gördüm. Ne gördün Vahşi? Allah'a yemin olsun ki Müseyleme'yi geberttiğim zaman diyor Allah Resulü'nü yanında Hamza ile bana tebessüm ederken vallahi gördüm dedi. Ve dedi ki cahiliye döneminde insanların en hayırlısı Hamza'yı şehit ettim. Şimdi Müslüman olduğumda insanların en şerlisi sahtekar bir peygamberi öldürdüm. Şimdi Efendimizin huzuruna çıkacak yüzüm var dedi. İşte bu sahtekar peygamber, peygamberlik iddiasında olanlar için Mevla diyor bunlardan daha zalimi kim? Üçüncü bir zümre daha var ayette geçen. O da ne diyor? Efendim Allah nasıl Kur'an indiriyor, vahiy indiriyor? Allah'ın indirdiği gibi ben de indiririm diyenler var. Bu da Nadir bin Haris aleyhillâne, Mekke'nin ileri gelen azılı müşrik kafirlerinden. Bu ayetin kastettiği o. Özelde o. Ama genelde bu sözü söyleyen herkes bu ayetin muhatabı. Ne diyor bu Nadir bin Haris? Mekke'nin sazıyla, sözüyle İslam ve peygamber aleyhinde propaganda yapan, konuşan en büyük gavurlarından. Yani bugünün medyası ne ise o günün medyası da Nadir bin Haris. Diyor ki insanlara, peygamber mi daha güzel konuşuyor, ben mi daha güzel konuşuyorum? Ne anlatıyor size Muhammed? Esatirul evvelin. Eskilerin masallarını anlatıyor size. Halbuki ben de size Perslerin, Acemlerin, Farsların, ben de size onların masallarını, hikayelerini anlatırım.
İşte Allah ona vahiy ben de gönderirim diyor, ben de indiririm diyor. Hatta kendince diyor uydurma ayetler, sureler yazdığı da söylenir. Efendim, insanlara yani haşa uydurma metinler dedik ya, medya, şair, yazar, çizer, sazıyla, cazıyla İslam'ın aleyhinde propaganda yapan bir zat. Ama Bedir Savaşı'nda esirler arasında, dikkat buyurun, Allah Resulü'nün esirlere yaptığı muameleyi hatırlayın. Ne yapıyor? Bu esirler Allah'ın size emanetidir diyor sahabeye. Yediğinizden yedireceksiniz. Giydiğinizden giydireceksiniz. Kendi evladınız, hane halkınız gibi muamele edeceksiniz. Esirlere peygamberin tavrı bu. Ama bu Nadir bin Haris hakkında Allah Resulü bunu yakalayın ve bunun kellesini vurun diyecek. Bu affedilmez. Niye? Çünkü elindeki medya gücünü İslam, Kur'an, Peygamber aleyhinde kullanan adam, sazını sözünü Allah aleyhinde konuşturan adam, bunlar affedilmez. Evet, ayette Mevla ne diyor? Bitiriyorum. İşte bu üç tipten daha zalimi yok ve bunların başına ölüm anında neler gelecek Habibim diye bir paragraf açacak Mevla. Onu da Allah nasip ederse yarın konuşuruz. Ölüm mümine nasıl gelecek? Zalime, kafire nasıl gelecek? Hadis ve ayetler istikametinde konuşmak duasıyla Cenab-ı Hak bizi her türlü zulümden ve zalimlikten muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak bize razı olacağı hayatı yaşamayı, istikamet üzere bir hayat sürmeyi, sonunda da iman ile ölmeyi nasip eylesin diyelim. Rıza-nillahil Fatiha.